İlk düdük çaldı, maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Draguş'u Dragoş'u kaçırma düşüncesi. Kamil Ahmet dokundu. Draguş iyi pozisyon aldı. Dragoş içeride. Dragoş Erce. Hamleyi yaptı Erce. Kamil Ahmet uzaklaştırıyor. Lamin Diak. Rivas. iyi pas Rivas'tan. Şimdi merkeze Pedro bıraktı. Abu Bakar geriye çıkardı. Plase vuruş. gol! dakika öne geçiyor Atakaş Hatayspor. Yerden çok düzgün bir vuruş. Topu alara gitti. Atakaş Hatayspor 1-0 öne geçti Görkem'in golüyle. Görkem sağlam. Yerden çok düzgün bir vuruş. Şimdi Mendy havalandırdı topu. Lamine Diak İyi nokta yapaz Rui Pedro. Pedro sokuldu. Pedro bıraktı. Abu Bakar ceza sahasında sekti top. Bambuoya vurdu. Uğurcan. Pedro çizgiye doğru gitti topla birlikte. Pedro bastı frene. Şimdi içeriye doğru evi Bişçe. Bişçe ortaladı. Simon Banza köşeden çıkardı Erce. Simon Banza'nın kafa vuruşu. Erce kardeşler gol izi vermiyor. Korner kullanıyor. Orta geldi. Arkaya doğru. Yüksekliği kazanan top Edin takipte. Edin Vişa. dışarı gitti. Kimsenin beklemediği bir anda direkt kaleye Edin Vişa. Uğurcan'dan Banza'ya gerilere kadar geldi top almak için Banza. Şimdi etkili noktaya harika bir pas. Lunsram bomboş. Lunsram bıraktı nefis pas. Çizgiden çıkardı Kilama inanılmaz. Kilama çıkardı. Enis Bardi topu alana gönderemedi Kilama. Muhteşem bir pas attı Edim Vişya. çok daha güzeli. Devamında Enis Bardi istediğini yapamadı. Orta geldi. Lamin Diak ön direkte. Pedro Maneiro. Hakemen önde Atay Sporlular. Korner kararı var. Sarı kart çıktı Görkem'e itirazdan. Penaltı bekledi. Ataka Şatay Spor cephesi. Şiddetli itiraz. Sarı kart Görkem sağlam. Orta geldi içeriye. Kafa. ikinci kafa gol. Simon Manza Yine attı golünü Simon Banza. Trabzonspor beraberliği yakalıyor ikinci yarının başında. Burada offside yok. Simon Banza kafayı vurdu topağlara gitti. Dragoş asisti yapıyor. Simon Banza atıyor. İkinci yarıya golle başlıyor Trabzonspor. Kilama çıktı topla. Sağ kanada yolladı Kilama. Orta şansı Abubakar Bakar içeride. Orta geldi. Abu Bakar vurdu kafayı dışarı gitti. Çok önemli bir gol pozisyonu. Ben sana bu bakar bomboş. Ben sana bu bakar Uğurcan. ikinci hamle. Kamil Ahmet vurdu. Boşta kaldı. Görkem topağalarda ama bayrak kalktı. Offside. Ağlara giden top golleri kazanıyor Görkem. İşte bu bakar. Böyle vurdu. Uğurcan. Devamında Görkem. Offside'de yakalanıyor. Fernandez. Pedro Malero karşılıyor. Fernandes süratlendi. Fernandez yerden çevirdi. Lundström ikinci hamle Uğurcan. Kontrol etti topu Uğurcan. Orsic içeriye. Muhammed Şam. Vurmadı ilk anda Muhammed Şam açı aradı. Ondan pas. Deniz Draguş. Deniz Draguş ayak içi kaleci başarılı Erce. Gol izni vermedi Erce. Burak aldı. Burak'tan çalım. Orta şansı Burak yaptı ortayı arkaya doğru. Kalma vurdu kafayı Uğurcan. İkinci hamle savunma. Görkem ortayı yaptı. Kafa vuruş Uğurcan. Uğurcan gol izni vermiyor son anlarda. Ve maç bitiyor değerli seyirciler. Atakaş Hatay Spor 1. Trabzonspor bir maçın skoru.